Bir gün benden şikayet ettiğin her şeyi özleyeceksin. Hani bende kötü buluyorsun ya bazı şeyleri, yaptığım bazı hareketleri. Hepsini özleyeceksin. Sana sabahleyin günaydın yazmam bazen batıyor diye. Çok arayacaksın o mesajı. Aç mısın tok musun diye gelen mesajları çok arayacaksın. Seni ne kadar düşünüyorsam hani aileni de düşünüyordum diye kızıyordun ya. Çok arayacaksın benim kadar düşüncelisin. Senden hiçbir zaman vazgeçmedim. Kızsan da, istemesen de, yaptığım şeyler batsa da hiçbir zaman vazgeçmedim. Ta ki gözlerimin içine bakıp seni sevmiyorum diyene kadar. Eğer beni sevmiyorsan ben istemesem de senden vazgeçmek zorundayım. Seni seve seve senden vazgeçiyorum. Her şeye katlanabilirim ama ben beni sevmeyen birine katlanamam. Katlanamam.